Ayrım yirmi. otuz üç Er olayı. yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz doksan üç. Muhsin Yazıcıoğlu vefatından önce Dağlıca baskınıyla olduğu kadar otuz üç askerimizin şehit edildiği olayla da yakından ilgileniyordu. Bu dosyanın üstüne gidilirse çok kritik bazı ilişkilerin deşifre edilebileceğini düşünüyordu. Her iki olayla ilgili tuttuğu notlar ve eline geçen mektup belgeleri çantasında taşıyordu. Vefatından sonra hemen bilgisayarının hem çantasının kayıp olması. Acaba bu dosyalarda o çantanın içinde miydi sorusunu aklımıza getiriyor. Merhum Yazıcıoğlu otuz üç askerimizin ölümünü araştırırken o gün o saldırıdan sağ kurtulan askerlerle ve bölgede görev yapan yetkililerle de yüz yüze görüşmeler yapmış. Önemli bulduğu ayrıntıları defterine yazmıştı. P K K'nın iki numaralı ismi olan ve baskını yaptığı söylenen Şemdin Sakık'ın da bazı iddiaları vardı. Bu bölümde Yazıcıoğlu'nun Tuncer Günay'la paylaştığı bazı notları ve Şemdin Sakık'ın kendi gözünden dile getirdiği iddiaların yer aldığı mektubu dikkatinize sunuyoruz. Buradaki bilgiler Bingöl'deki otuz üç erin katliamı ile ilgili olarak bir kitap yazma hazırlığında olduğumu öğrenen Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Muhsin Yazıcıoğlu tarafından karşılıklı ziyaret ve sohbetlerimiz sırasında bana verdikleri kendi notlarından ve anlatımlarından alınmıştır. Muhsin Başkan bu korkunç katliamdan sonra o derin sezgisi ve analiz yeteneğiyle olayda bazı tuhaflıklar, açıklanması güç ihmal ve kusurlar olduğunu görmüş ve bunların arka planında neler olduğunu anlayabilmek ve çözebilmek için yıllarca bir dedektif gibi araştırma yapmış. Olayı kendi çapında soruşturmuş. Devlet içindeki dostlarından ve sempatizanlarından yardım alarak olay sırasında bölgede görev yapan pek çok rütbeli askere, istihbarat görevlisine ve polise ulaşmış. Bunlarla yüz yüze görüşerek herkesin kolay kolay ulaşamayacağı pek çok bilgi ve kozmik belgenin fotokopilerini almıştır. Devletin sırlarını korumak konusunda son derece tutkun ve ilkeli bir insan olan Muhsin Başkan'dan tabii ki pek çok ayrıntıyı ve gizlilik dereceli bu belgelerin fotokopilerini alamadım. Ama birçoğunun tarih ve sayılı numaralarını ve önemli vurgulamalarını alabildim. Muhsin Başkan'ın olayın cereyan ve soruşturma safhaları ile ilgili tüm kozmik bilgi ve belgelere ulaşmış olduğuna şaşmıyorum. Onun devlet içince pek çok seveni, sempatizanı ve dava arkadaşı vardı. Onun Eşref Bitlis'in, Bahtiyar Aydın'ın ölümleri hakkında ve Aselsan intiharları ile ilgili araştırmalar da yaptığını ve pek çok soruşturma dosyasına ulaşarak bunları gördüğünü, Bu nedenle çok özgün kozmik bilgilere sahip olduğuna inanıyorum. Ancak bu bilgileri içeren belge ve dokümanlara ne olduğunu, onların kime verdiğini, şu anda kimin ya da kimlerin elinde olduğunu bilmiyorum. Sadece ailesinde olmadığından eminim. Olsaydı birileri onları alabilmek için aile fertlerini rahat bırakmaz. Bu da kulağımıza gelirdi. Bu kozmik evrakların soruşturma tutanaklarının fotokopilerini ve bilgi kaynaklarının açık adlarını çok ısrar edip gizlilik teminatı ve sözü vermeme rağmen bana vermemiştir. İşte ondan alabildiğim bazı bilgiler. Muhsin Yazıcıoğlu'nun notlarından Bingöl'deki otuz üç er katliamına dair notlar. Olayın gerçekleştiği günlerde Palu İlçe Jandarma Bölük Komutanlığı'nda görevli olan Astsubay Üstçavuş X X'in yedi yıl sonra Ankara'da Büyük Birlik Partisi Genel Merkezi'nde yaptığı ziyaret sırasında şahsıma verdiği sözlü bilgiler ve anlatımı ışığında katliamı yapan terörist grubun ilk fark edilişi ve akabinde gelişen olaylar şöyle olmuştur. bin dokuz yüz doksan üç yılında üç Mayıs'ı dört Mayıs'a bağlayan gece Elazığ ili Palu İlçe Jandarma Bölük Komutanlığı İstihbarat Birimine bölgede yüz yüz elli kişilik çok kalabalık bir P K K'lı terörist grubun intikal ettiğine dair sahadaki güvenilir haber kaynaklarından alınan duyumlar ışığında hazırlanan çok önemli bir bilgi notu ulaşmıştır. Bu bilgi notu acil kodu olup ivedilikle takip edilmesi ve gereğinin yapılması talimatı da eklidir. Bunun üzerine Elazığ İl Alay Komutanlığı, Elazığ Jandarma Asayiş Komando Taburu'yla Palu'ya Şırnak'tan yeni gelen ve bölgeye çok yabancı olan Jandarma Komando Bölüğü'nü, bahsedilen grubu bulmak ve müdahale etmek üzere operasyon emri vererek sahaya sevk etmiştir. Karma bir birlik sahayı Bingöl sınırlarındaki dağlara kadar yetmiş iki saat boyunca taramış ancak grubu bulamamıştır. Ancak operasyon sonlandırılıp Bingöl sınırından dönüşe geçildiğinde terörist grubun Bingöl karayoluna paralel olarak tek sıra avcı kolu düzeninde yürüdüğünü fark edilmiştir. Bu bilgi derhal Elazığ, Erzurum, Bingöl ve Muş il sınırları içerisindeki tüm güvenlik ve istihbarat karargahlarına acil kod bilgi notuyla bildirilmiştir. Katliamın gerçekleştiği tarihlerde Bingöl Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Şube Başkanlığı'nda görevde olan Nizam-ı Alem sempatizanı kardeşimiz sivil polis memuru X X'in Benim ricam üzerine iki bin bir yılında Büyük Birlik Partisi Genel Merkezi'ne gelip bana misafir olması sırasında olaya dair verdiği bilgiler. Bu olayın olduğu tarihlerde P K K kendi ilan ettiği ateşkes pozisyonundaydı. Birkaç aydır devletin zımni olarak operasyonlarını yavaşlatarak bu ateşkese uyuyordu. Bu nedenle bölgedeki güvenlik güçlerine belirgin bir rahatlama, boşalma ve gevşeme vardı. Aslında bu durum P K K'nın kalleşliğini çok iyi bilen aklı başında herkesi korkuturdu. Örgütün bir yerden ansızın vurma yaparak bizi gafil avlamasından korkuyorduk. Bu nedenle bir yandan zımnen ateşkese uyuyor görünüyorduk. Bir yandan da örgütün hareketlerini dikkatle izlemeye çalışıyorduk. Tam o pür dikkatli günlerimizde yirmi Mayıs bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Oğlu Bingöl Elazığ sahasındaki P K K gruplarından birinde önemli bir yönetici olan bir vatandaştan çok önemli bir bilgi almıştım. Bu şahıs oğluyla bir şekilde yaptığı görüşme sırasında birkaç gün içinde Bingöl Elazığ Karayolu'nu keserek ateşkesi bitirecek olan sansasyonel bir eylem yapacaklarını öğrenmiş. Bu şahıs bizim en önemli haber alma elemanlarımızdan biriydi ve verdiği her bilgi doğru ve güvenilir çıkmıştı. Bu nedenle bu bilgiyi görmezden gelemezdim. Bilgiyi derhal İl Emniyet Müdürlüğümle paylaştım. Zaten sınır ötesinden gelen duyumlarda da örgütün ateşkesi bozmaya hazırlandığını gösteren emareler alıyorduk. Bu duyumu çok önemsedik ve yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz doksan üç tarihli doksan üç slash yüz yirmi üç sayılı ve çok gizli ibareli bir uyarı notuyla bu bilgiyi Emniyet Müdürlüğü'ne, Bingöl İl Jandarma Komutanlığı'na, Asayiş ve Güvenlik Komutanlığı'na doğruluğu kesin ve teyit edilmiş bilgi anteti ile yani A teyitli olarak gönderdik. Polis memuru X X burada beni uyarıyor ve diyor ki, dikkat edin başkanım, biz bu bilgileri rapor ettiğimizde otuz üç askerimizin katledilmesine daha üç gün var. Yani bu süre içinde her türlü hazırlıklar yapılabilir ve on binlerce asker operasyona sokulabilirdi. Gerekenler yapılırsa, iş sıkı tutulursa o terörist grup daha katliam noktası olan Çevrim Pınar'a varmadan arazide temas sağlanılabilir ve imha edilebilirdi. Zira birkaç saat sonra nerede olduklarını artık nokta nokta bildiren bilgiler de akmaya ve paylaşılmaya başlanmıştı. Ancak akıl almaz bir şekilde bölgedeki birlikler bir türlü tam anlamıyla alarma geçirilmemiş ve sahaya çıkarılmamışlardı. Dönemin Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanı Halil Tuğ, Olaydan birkaç gün sonra bir sohbet amacıyla makamında ziyaret ettiğimde konu bu katliama gelmişti. Kendilerine bu katliamın olacağına dair önceden bir bilgi alıp almadıklarını sormuştum. Son derece tecrübeli ve sezgisi güçlü olan Halil Tuğ'un verdiği bilgiler polis memuru kardeşimiz X X'in arkadaşımızın anlattıklarıyla örtüşüyor. Sayın Halil Tuğ, katliamdan üç dört gün önce Palu kırsalında toplanan yüz elli iki yüz kişilik bir grubun Bingöl'e doğru yola çıktıklarını, yürüyüş esnasında çevreden aldıkları takviyelerle üç yüz kişiye ulaşarak olay bölgesine doğru yaklaştıklarını, bunların Bingöl Elazığ yolunu keserek büyük bir katliam yapmaya hazırlandıklarını çok güvenilir sağlam kaynaklardan öğrendiklerini ve bu bilgileri hiç zaman kaybetmeden acil olarak Genelkurmay Başkanlığı'na, MİT Müsteşarlığı'na, Jandarma Genel Komutanlığı'na ve bölgedeki tüm emniyet polis birimlerine göndererek gerekli uyarıları yaptıklarını söylediler. Daire Başkanı Halil Tuğ, çok gizli damgalı olan yirmi bir ve yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz doksan üç tarihli bu bilgilendirme ve uyarı yazılarından ikisini bana göndermişlerdi. Emniyet İstihbarat Dairesi'nin üç gün öncesinden katliama saatler kalana kadar bu bilgileri ve ikazları Ankara'daki karargahlara ve bölgedeki tüm güvenlik ve istihbarat birimlerine gönderdiğini ikna edici evraklarla gördüm ve anladım. M H P Milletvekili Tuncay Şekercioğlu, katliamdan bir gün önce bir grup tarafından şehit edilen ve Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın akrabası olan M H P Genç İlçe Başkanı Hadin Arı'nın cenazesi için bölgedeydiler. Tuncay Şekercioğlu ve Yeşil, bu grubun karayolunda kurdukları tuzaktan Yeşil'in dikkati sayesinde son anda kurtulmuşlardı. Tuzağı fark eder etmez hemen Bingöl'e geri dönüp bu kalabalık grubun yol kestiğini ve arabaları yaktığını ilgililere söylemişler. Kaynak bilgi Tuncay Şekercioğlu'dur. Onların verdiği net ve somut bilgilerde P K K grubunun katliamın yapılacağı mevkiye çok yakın bir yerde olduğunu işaret etmektedir. Ayrımın sonu sayfa yüz seksen bir.